Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere tavşan yapacağım origami sanatıyla. Daha önceden izlemiş olduğum videoya göre aslında biraz zorlanacağım gibime geliyor. Ama bakalım inşallah zorlanmam. Zorlandığım yerlerden de videodan taktik, destek alacağız artık. Şimdi bir tane kare kağıdımız var. Bu yirmiye yirmilik. Ben bunu sarı kuru boyayla boyadım. Yani renkli kağıt kullanmak istemedim. Böyle bir şey yapmak istedim alternatif olarak. Sizler de yapabilirsiniz. İlk öncelikle arkadaşlar şu uçları birleştirip bir üçgen yapıyoruz. Bizim klasik formatımız. Her şeyi de hemen hemen bu tarzda yapıyoruz. Diğer tarafı da birleştireceğiz. Üçgenler bittikten sonra arkadaşlar bunları enlemesine ve boylamasını ortadan ikiye yani katlayacağız şu şekilde. Açıyoruz. Diğer tarafı katlıyoruz. Sonra bu katladığımız yerlerden tekrar şu orta çizgiyi referans alarak bir daha katlıyoruz. Eşit gelmesi hep önemli. Buna dikkat edin. Aynı şekilde. Şimdi tek bir tarafını sadece katlıyoruz burada. Ortaya hizala. Şimdi şu iki yana arkadaşlar şu şekilde iç içe katlıyoruz. Şimdi şu alt tarafı katlamıştık ya. Şurada hemen bunu içe doğru şu şekilde katlayacağız. Bu yapacağımız şey tavşanımızın kafasını yapacağız şimdi. Aynı şekilde buradan da katlayacağız. Tabi biraz zor oluyor çünkü tam şeklini almadı. Ve kesişim yerlerinden yaptığımız için birazcık zorlanıyoruz. Ama sıkıntı yok. Pes etmek yok. Tamam, bu şekli elde ettik arkadaşlar. Bunu bu şekilde çevireceğiz şimdi. Şimdi arkadaşlar burası püf noktası. Bu tarafıyla değil, bunun diğer tarafıyla yapacağız. Ve buradan bir tane daha üçgen yapacağız. Katlıyoruz şimdi bunu.
Bu tamam. Diğerini de katlıyoruz şimdi. Burası da tamam. Şimdi bu şekli elde ettikten sonra şu ters çeviriyoruz ve şöyle içe doğru bir katlama yapıyoruz. Ve burada arkadaşlar iyice bir düzeltelim. Şimdi şu kısmı, şu kısmı birazcık içe doğru katlayacağız. Bu kadar yeter gibi. Yani tamamıyla size kalmış nasıl gözükeceğiyle alakalı. Hatta bir tık daha küçültebilirim burayı. Tamam. Şimdi bunu arkadaşlar böyle yaptıktan sonra bunu katlayacağız. Ne yapacağız? Bu şekilde boylamasına katlayacağız. Ben iyice katlansın diye bu şekilde yapıyorum. Gördüğünüz gibi hafiften bir şekillendirmeye başladı. Şimdi şuradan tutup aynen bu şekilde kendi belirleyeceğiniz limitler dahilinde yukarı doğru çekiyorsunuz. Zaten belli etmeye başladı sanki tavşanımızın kafasını. Şimdi şu kısmı şöyle tam şu şekilde, yani şu tavşanın şu altına gelecek şekilde veya kafanıza göre ayak yapacağımız için çok detaylı bir kısım değil. Hani çok da olmayabilir, az da olabilir. Katladık. Bakın şöyle göreceksiniz zaten. Aynı şekilde diğer tarafa da katlıyorum. Katladıktan sonra arkadaşlar bunu açıyoruz ve bunu içeri koyuyoruz. Gördüğünüz gibi. Ama bitti mi? Tabii ki de bitmedi. Ee, ayağı biraz daha belirgin yapacağız. Ee, bunun için de arkadaşlar şimdi burayı açıyoruz. Şuralara birazcık üçgenlik belirleyelim. Çünkü bu e, bizim referans açısından iyi olacak bize. Kolay yapmamızı sağlayacak. Şimdi bu kısımda birazcık e, izlediğim videodan yardım alacağım. Çünkü birazcık zorlandım bu kısımda. Ama inşallah bakalım sıkıntı çekmeyeceğim. Şimdi videoya bakıyorum. Ayağımız bu şekilde. Şurayı şöyle içten katlamış.
Aynı şekilde de o zaman buraya böyle içten katlar. Yani şöyle. Şimdi burası böyle ya. Buraya böyle getiriyor, içten katlıyor. Sonra gidiyor burayı böyle içten katlıyor. Bıraktım mı ayaklarını kontrol ettik mi duracak. Şimdi ben buna göz yapacağım. Böyle daha güzel gözükecek çünkü. Tavşanımız oldu. Basit. Birazcık tabi zorlayıcı yanları var. Hatta şuradan bir kulağımızı da açalım. Bunu unutmayalım. Şu şekilde bakın, kulaklarını da açtım. Bunlar küçük ama önemli detaylar. Yani insan mutlu olur yani yaptıkça. Şöyle koyduk mu? Ops, tavşanımız hazır. İnşallah beğenmişsinizdir. İleride daha kolay, daha hızlı yapmaya çalışacağım. İyi günler.